Sizce bu kişi kim? Yorumlara yazın. Tahmin edenlerin kanalına abone olacağız.
Değerli Safransporlar, hepinize merhabalar. Hepinize mutlu pazarlar ve mutlu hafta sonlar. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün kapakta da okuduğunuz gibi Yusuf Sözen'in neden takımdan kovulduğunu anlatacağım. İlk başta anlatmadan önce ne kadar yani fikrimi söyleyeyim. Ben kovulmasını cidden doğru buldum. Zaten biz kovmadık. Kendisi ayrılmak istedi, kovulmak istedi. Biz de gerekeni yaptık. Neyse, konumuz bu değil. Şimdi biz Yusuf Sözen'e çok değer veriyorduk. Yusuf Sözen bizim sol kanadımızda. İyi performans veriyordu. Biz de ona değerimizi gösteriyorduk. Hiçbir zaman değersiz bırakmadık. Her zaman övüyorduk, iyi davranıyorduk ama bir gün o konuya gelmeden önce bizim Konya Karatay Lig diye ligimiz var ve biz o ligde 2 kere şampiyon olduk. Ligde Ay Yıldız, Altın Kozalar ve Palabıyık Spor takımları var. Palabıyık Spor da bizim rakibimiz. Yusuf'un Palabıyık Spor'da 2 tane kuzeni var. Kuzenleri orada olduğu için de Palabıyık'a karşı sanırım değil, artık bu ciddileşti. Maç yaptığımız zaman oynayamıyordu. Evet, oynamıyordu cidden. Bilerekten. Biz maç hazırlanıyorduk. O gidiyordu, Palabıyık Spor'la konuşuyordu. Ve biz de bir gün Yusuf Sözen'i biz parka gidecektik. Orada eğlenecektik yani takım olarak. Bir baktık Palabıyık Spor'da o parktaki halı sahada ve ne görelim? Yusuf da orada. Yusuf Palabıyık Spor'la antrenman yapıyor. Biz de onu çaktırmadık. Videosunu çektik ama bu bizim hakkımızda özel. Zaten Şükrü Başkan'la Kerim Hoca'nın soru cevap videosunu anlatmıştık ama ben tekrar anlatayım dedim. Herkes dedi Yusuf kovulsun, bizi sattı, bizim takımda işi yok diye. Ve Yusuf Sözen'i takımdan kovduk. Bizden özür dilerse, takıma geri gelmek isterse ben ona karışmıyorum. Yani belli değil. Başkanımıza bağlı. Bakalım başkanımız onu alacak mı özür dilerse. Ama onun özür dileyeceğini de çok zannetmiyoruz. Bu arada konuşamama nedenim sabah yeni uyandığım için çok konuşamıyorum ama size haber çıkartıyoruz. Fikir benden değil bu arada. Herkes ortaklaşa dedi. Bugünkü şeyimiz bu kadardı, açıklamamız. Daha fazla açıklama videolar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Herkese mutlu hafta sonlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Değerli Safransporlar, hepinize merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar, kapakta da okuduğunuz gibi Safranspor'umuzun 1,5 senede kırdığı rekorların şeyini paylaşacağız sizlere. Bugün ilk videomuzu atıyoruz Safranspor rekorlar diye. Şimdi ilk rekorumuz, biliyorsunuz ki Safranspor'umuzun 3 tane kanalı var. 2 tanesi kapandı. Bir tanesi çok emekliydi, diğerisi de çok emeksizdi. Bu kanal da çok emekli geçiyor. Emekli derken yani emek veriyoruz yani, o anlamda dedim. Şimdi ilk rekorumuzu sizlere göstereceğiz ama başka ne tür yarış, yani böyle seriler istiyorsunuz? YouTube'da Safran Spor FC kim tanıyor serisi çıkarttık sizler için. Herkes yorum yapıyor. Teşekkür ederiz. Ha, bu arada arkadaşlar kötü yorumlar için de açıklama yapacağız. Onları da kaçırmayın. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen rekorumuzu gösterelim. Safranspor kanal tarihi boyunca en çok izlenen ve en çok like alan videomuz. Hemen ona geçelim. Evet arkadaşlar, o videoyu buldum. Evet. Kanal tarihi boyunca en çok izlenen videomuz. Kanalımızda en çok izlenen videomuz 96 beğeni, 14.275 görüntülenme. Sizler sayesinde sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü rekor videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle seriler istiyorsanız dediğim gibi yorumlar yazmayı unutmayın. Herkese mutlu hafta sonlar diliyoruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bu arada benim konuşamamam şaka mı? Neyse. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz.
Evet. Öncelikle merhabalar Safranspor ailesi.
Merhaba başkanım. Başkanım, bugün size sorular soracağız.
Sor bakalım.
Bugün çok şeysiniz. <laughs> Cool.
Bir de durur musun bir?
Dur, başlattık.
Evet. Ne istiyorsun benden?
Sana bugün sorular soracağız.
Para değil.
<laughs> Maçımız ne zaman? Diğer maçımız.
Çekiyorum.
Evet, Burak da çalışıyor burada. Bizi dinliyor.
Çalışmaya bak şimdi videoyu görüyoruz, çalışmaya bak.
<laughs> Evet. <laughs> İfşalandık ya. Şimdi maçımız ne zaman?
Maçımız konuştuk başkanla şimdi. Altın Maden başkanla. Haftaya bir maçımız. İlk maçımızda ilk puanımızı almak istiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Allah'ın izniyle. İşte bu kadar. Haftaya ya da öbür hafta olacak.
Tamamdır başkanım. Yusuf sizden özür dilerse takıma alır mısınız onu?
Alırız.
Tamamdır. Takımın en akıllısı ve en top sevdalısı kimdir başkanım?
Çınar Adem Bey.
Peki en iyi oyun görüşüne sahip olan?
Benim sahip olan Kerim Efe.
Peki en iyi defans kimdir sizce?
Ali Osman.
Tartışılmaz.
Teşekkürler. Harun mu?
Teşekkürler. <laughs>
<laughs> Harun'u mu yoksa Galip mi ilk 11'de başlatacaksınız kaleci olarak?
Harun gelmediği için Galip. Ama hayır, Galip de değil, Ali.
<laughs>
Ali stoper ama kalede oynayabildiği için biz Galip'i tercih ediyoruz Ali.
Evet, her yerde oynayabilir.
Ama Galip oynar yani Ali'nin yerine.
Tamamdır. Mehmet Buğra hakkında ne düşünüyorsunuz?
Düşünüyoruz. Biraz yani yaşı daha küçük olduğu için biz Mehmet Burak bağırmıyoruz. Çünkü daha yani öğrenme aşamasında. Öğrenince belki biz beni falan geçebilir yani o derecede iyi öğrenci. Ama beni geçeceğini sanıyorum tabii ki. Beni geçebilir yani. Çünkü öyle bir kapasitesi var yani, tekniği falan var. İnşallah beni geçer.
<laughs> Peki takımın en sinirlisi kimdir? Soruyoruz yani, cevap kesin de.
Kim?
Evet. Takımın en suskunu. Yani böyle konuşur ama sonra sinirlenir, bağırır.
O ne oğlum, takımın en suskunu diyorsun, bağırır sonra diyorsun.
Ne bileyim, suskun kim yani?
Yasir. Tavırdan bana söylemesen var ya.
Peki Ay Yıldız'la maçlarımız ne zaman?
Yıldız maçlarımız. Kardeş, Yıldız maçlarımız. Bir hafta, bir ay bir ay sonra en fazla. Çünkü Altın Koza'yla şu an hazırlık maçlarımız falan olacak. Ondan sonra Altın Koza gelecek sırada.
Peki buradan taraftarlarımıza vermek istediğiniz mesaj var mı? Taraftarlarımıza vermek istediğiniz mesaj.
Asla korkmayın. Biz yenilmeyiz. Yeneriz. Ama Allah'ın karşısında her zaman yeniliriz.
Evet. Evet olsun hocam.
Taraftarlarımızı seviyoruz. Öpüyoruz tüm camiamızı. Futbolcularımı seviyorum. Çalışmalar sürdüreceğiz. Ve galip geleceğiz. Onlar evde cips kola yiyerek geçiriyor zamanlarını. Biz dışarıda antrenman yaparak geçiriyoruz. Mesela Osman çalışır, geliyor, ben pikniğe gidip geliyorum. Bu takımda biz yakında iyiyiz. İnşallah yakında daha da gelişirse kendimize ev tutacağız, orada yatırım yapacağız.
Başkanım peki bize kötü yorum yapanlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Hani siz yenerim botlar falan diyorlar ya. Onlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onlar hakkında bir şey düşünmüyorum. Yani kendimize Şanlıurfa'ya gidelim yani.
Gaziantep'e neden gidelim?
Onlara bir koşu devam etsin. Biz yenemeyeceklerini bildikleri için öyle uzaktan konuşuyorlar.
Aynen.
Yakına geldiklerinde yenemeyeceklerini biliyorlar.
Arkadaşlar inşallah futbol malzemeleri alacağız böyle. Yani görüyorsunuz.
Çekiyorum.
Böyle yani futbol malzemeleri alacağız güzel. Bunlardan böyle antrenman yapacağız futbolcularımıza. Ucuz. 200-300 lira yani bize ucuz yani, fazla pahalı değil yani.
Evet.
1000 lira falan olsa pahalı evet. Arkadaşlar yani benim düşüncem var. Takımın hakkında konuştuk. Kumbara yapacağız. Bayağı para bekleyeceğiz. Gereken GoPro, futbol malzemeleri, Safranspor özel forma. Yani özel forma dediğim arkadaşlar şey. Safranspor özel forma var arkasında 10 numara. Kendimize daha büyük, 16-17 yaşına kadar Safranspor diye bir kulüp olursa kendimize bir yer tutacağız.
Evet.
Orada yaşamaya devam edeceğiz. Yaşamayacağız da şey yapacağız yani. Orada çalışma, çalışacağız orada.
Toplantı.
Top malzemelerle çalışacağız orada.
Daha geçmeye devam etsinler ama biz hayallerimiz var yani.
Evet.
Onları da inşallah gerçekleştireceğiz.
Herkes seviyorum arkadaşlar şeylerini.
Başkanım son bir kez daha soru sorabilir miyim?
Sor buyur kardeş.
Challenge'lar gelecek mi bugün?
Challenge'lar.
Yani şut challenge, penaltı challenge, free kick challenge. Tamam.
Gelecek.
Tamamdır başkanım. Teşekkür ederiz konuk olduğunuz için. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Ben yaptım tamam mı? Ben dedim. Senin bitti demene gerek yok. Ama 5 kadar kaybol. 5 değil.
Tamam hadi.
Sağ. Sol.
Geç.
Sağ kol. Sol kol. Şu.
Nazi.
90 derece. Kelebek pardon.
Aferin.
Tamam. 90 derece.
Sağda kal.
Abi 90 derece.
Hala sağ sol yapacağız hadi. Sağ sol.
Tamam.
Geç ortaya geç. Atıyorum. Bir gösteriyorum, onu atıyorum.
Arkadaşlar solları farklı. Evet.
90 derece, 90 derece.
Öbüründe.
Aferin Blue.
Daha bu top yapalım mı? Ha, yapıyorduk ya. Aklıma lazım sonra. Hızlı. Stop. Refleksler kuvvetli beyler hadi.
Aferin. Aferin. Aferin Ali. Devam eder. Vur. Pis burun. Buraya vuracaksın. Pis burun değil. Gol be.
Hocam bundan sonra sanki.
Koş topa. Oo, Ali.
Güzel.
Neyse kalecilerin
Hocam bir dahakine ben şunu alayım. Hızlı ki.
ki. Hızlı ver abi bu öndekine. Devam et. Devam et.
Devam.
Mal işte. Hadi bırakma Ali. Devam et Eren. Tamam bitti. Yürü yürü.
Hocam bir kere de şunu alayım. Plastikle. Neyse.
Direkt. Kaleci mi? Kaleci. Gidiyor gidiyor atla. Güzel bas Eren güzel. Güzel şuraya. At bir. At Eren. Ya Ali at artık.
İstediğimiz kişiyi atabilir miyiz?
At bir. Kalk ayağa.
Sıra sıra paslaşın Mehmet Burak.
Topu öne atıyorum atlıyorsun hadi. Atla şunu.
Hızlı atın pasları biraz. Yavaş yok. Bu arada tek pas atıyoruz. Kontrol yok.
Hızlı seri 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 seri. Geliyor.
Başlat. Başlat. Başlat.
Bizleri kırma. Bizleri kırma. Geldi.
Başlat. Başlat.
Aferin.
Çok iyi.
Tekrar devam ediyor.
Hı hı.
Güzel Ali. Devam et. Aferin. Şimdi kanatlardayız, sağ kanattayız. At topunu.
Bakalım.
Degaj atıyorum, izle bak. Degaj izle beyler. Degaj değil de ne bu? Nedir lan?
Out. Şey out.
Out değil.
Mehmet Buray'la Adem'le kapışacak sağ kanatlarımız.
Çok güzel. Bu arada senin kardeşin Enes. Nereden biliyorsun?
Abi öyle önce konuşma. Allah'ım ya. Çok sinirlendiriyorsun.
Şimdi sen Real Madrid'ci misin? City'ci misin?
Abi Beşiktaş Barcelona bak.
Oğlum mesela 2023 Şampiyonlar Ligi finalinde
Beşiktaş Barcelona.
Adem attı.
şey mi? Kim attı?
O gol yedin mi ya?
Adem attı. Galip ne yapıyorsun?
Ya bismillah. Ya vurdun mu? Galip.
Sen mi gülüyorsun lan? Biz gülüyoruz burada gerizekalı.
Galip. Galip işte bu yüzden abi. Seni işte bu yüzden ilk 11 başladı. Anladın mı?
Heh.
Bak mesela mesela Ali bunu kurtarmıştı. 2-0.
Çocukların güçte bitsin ya. Bırak uçta bitsin sizin.
Aynen.
Galip gibi tek de yenileceği için. Arkadaşlar. Galip çekmediğimden değil. Galip çok kötü oynuyor bunu ya. Bu kamerayı görünce bilerek mi yapıyor yoksa şımarıyor mu? Güldürmeyin ya diyorum. Komik bir şey yok burada.
Yani bacaklarını aç Ali gibi ya. Mal gibi zıplıyor adam.
Galip böyle konuşuyor abi.
Bir ara 11'e seçecek olan şimdi Galip şimdi ne yapıyor? Bir ara 11'e seçecek ne bu?
Vallahi oğlum ben seni ilk 11 düşünüyordum.
Allah Allah.
Mesela bir değişiklik yapayım Ali yerine. Seni ilk 11 yapayım demiş.
Faul.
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 Kime?
Adem Erkek.
O ben onun hatırlıyorum altında. Yok yok bir şey yok.
Bir şey yok.
Faul mü abi?
Tamam.
Yok bir şey yok. Arkadan bir şey yok, bir şey yok. Adem hep sinirlendi ya.
Evet.
Herifin kendi mi? Allah'ım ya.
Bu hareket sinirlenme hareketidir. Bir şey yok demesi.
Bak Adem'e şöyle bana
Faul yaptı. Faul dedim. Adem Bek bir şey yok dedi sinirli sinirli. Ben faul dedim.
bak şimdi.
Mehmet Burak ettirdi.
Omuzu koymazsa
Ne dediğini anlamadım oğlum.
Dur. Neyse şu atak bitsin de söyleyeyim.
omzuna tutar.
Heh.
Abi.
Az sayılmıyor.
Toptan gir.
Girmedi girmedi.
Tamam ben bir şey demedim ya.
Şey Mehmet Burak Adem Bek ittirdi, faul dedi.
Girmedi ki oğlum. Bana sor.
Ya faul yaptı. Ben de faul dedim.
Değil zaten.
Sonrasında Adem Bek şey dedi. Bir şey yok, devam edelim dedi.
Yüzünü göstermiyor.
Seni devam ettirdin.
Ha? Ne bileyim.
Kim dedi devam edelim diye.
Adem Bek dedi, ben faul faul dedim de o devam edelim dedi.
Hocasın sen tamam yine hocamız Adem Bey olsun o zaman Osman.
Hayır ben devam ettirdim. Yani ben ettirmedim. Adem Bek istedi devam etmeyi.
Kıyacaksın abi durduracaksın oyunu ver lan topu.
Tamam.
Allah Allah ya. İttirdi söyle.
Ali o topu yerde görmeyeyim Ali.
Vurdum sana abi çocuk ya hile yaptırma.
Ali! O topu yerde görmeyeyim. Kucağında.
Gördün mü?
Yerde görmeyeyim. O top kucağında dursun.
<laughs> Yerde görmüyor. <laughs>
Elimdeydi zaten.
İzle maçı izle bak faul olursun.
Yok ben bugün galiba performansını hiç beğenmedim valla. Ben bugün Ali'yi valla daha çok beğendim yemin ediyorum.
Evet evet. Aldın o maçında inşallah abi.
Ve Adem Bek çok güzel bir gol attı ve maçı bitirdi.
Maçı bitirmedi. Hileyle bitirdi. Penaltısını aldı Mehmet Burak.
Bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gelmeyin abi durun bakalım. Bir video çekeceğiz. Kapışma. İlk başta ileriden başlayacağız forvet hattından. Kerim Efe ile şey kapışacak. Çınar pardon. Ondan sonra da Adem şey kapışacak. Sonra da kişi kapışacak. Başlayalım.
Bir başlat.
İkide biter arkadaşlar başlatıyorum maçı. Ha, Ali. Sonra yaparsın onu.
Video başlattık ya.
Bu. Arkadaşlar, bugün sahadaki videomuz.
Beleş abi ya. Beleş var mı?
Ama şey adam sakın top yok.
Ah gol gol. Yes. Hadi hadi ya. Bacım sanıyor bir dur. Abi sağda da böyle oluyor işte ya.
Değiştireyim mi sen ister misin?
Tam dururum. Sağda da böyle oluyor.
Sağda böyle işte ya.
Ve
Sağda da böyle oluyor işte abi.
Tamam.
İşte
Abi bura kırılıyor. Sağda da biz kırılıyoruz ama.
yani.
kızlar yakar top oynarken iyi.
Tamam neyse videodayım hadi.
Ali ya. Boş hali yok kardeşim.
Kızlar ya.
Abi burada ne kalabalık var Kamelli'de ya. Konuşmayın abi. Ne diyorum ben? Ne diyorsun? Söyle ne dedim bakayım Adem Bey.
Anlamadım ki.
Ben şimdi uzaklaş etme.
İlk başı gördüm de. Lan çıldıracağım. Ya! Ayağıma vuruyor ya.
Hakem ses basma, ben hakem değilim.
Tamam tamam.
Niye de yapma, kim kime vursa söyle.
Tamam.
Avantajları da kullan.
Son anda. Son gol atan kazanır. Altın gol yani. Geldik lan. Yiğitin gel.
Adam nasıl bak, gelin gelin geçeni yine şey abi.
Sen niye böyle bekliyorsun? Çık çık çık. Çık çık.